Herkese merhaba. Salı akşamlarına damga vuran Fox'un iddialı dizisi Yabani kaldığı yerden tüm heyecanıyla devam ediyor. Peki bu haftaki bölümde neler yaşanacak? Güven, Adil'in elinde olan Yaman'ı canı pahasına kurtarmaya kararlı olacak. Adil de ne olursa olsun oğlu Rüzgar'ın intikamını almaya çalışacak. Adil'i durduracak cevabı verecek olan Eşref gelecek ve oradan bir geçmiş yüzleşmesiyle karşı karşıya kalacaklar. Bütün herkes Serhan'ın teslim olması karşısında şaşkın ve üzgün olacak. Güven'i oyun dışı bırakmaya kararlı olan Serhan daha hapse adımını atar atmaz yeni bir planın tohumlarını ekecek. Bu planı için dışarıdaki eli olarak Yaman Ali'yi seçecek. Serhan'ın planladığı tüm süreçte planın dışında geçmişten biriyle yolları kesişecek. Güven öğrendiği gerçeğin karşısında Neslihan ile geçmiş ile alakalı yüzleşecek. Neslihan'ın yıllardır kaçtığı ve korktuğu yüzleşme sonucunda ise Güven de Neslihan da artık her şeyi öğrense de şartlar artık eskisi gibi olmayacak. Gerçeklerin önüne çıkan en büyük problem ise oğulları Yaman Ali olacak. Babası henüz hapse girmiş Yaman, Serhan'ın da ailesini koruma görevini ona biçmesi gerekçesiyle harekete geçecek. Alaz ise bu görevin Yaman'a biçilmesinden oldukça rahatsızlık duyacak ve aralarındaki sürtüşmeyi alevlendiren bir başka rekabet ortaya çıkacak. Rüya ise tüm bu yaşananların ardından bir de üstüne Yaman ve Alaz arasındaki rekabetin sebebinin kendisi olduğunu öğrenecek ve annesi Şebnem ile de baba konusunda da tartışma yaşayan Rüya bundan sonraki süreçte yeni bir yola çıkacak. İzlediği bu yolda karşısına çıkan kişi ve gerçekler sadece onun değil, Serhan ve Şebnem'i de etkileyecek. Peki Rüya bu gerçeği öğrenebilecek mi? Serhan Güven'i planladığı şekilde hayatlarından çıkarabilecek mi? Peki Serhan'ın planı dışında çıkan kişi onun istediği sonuçları ne derece sekteye uğratacak? Yabani dizisi yeni bölümüyle Fox ekranlarında sizlerle olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.